Emin olması, güvenilir olması lazım.
Yargıtay Başkanı Ali Alkan, şike davası ile ilgili önemli açıklamalar yaptı.
Bu da şeffaflıkla sağlanır diye düşünüyorum. Şike davası Yargıtay'a intikal ettiğinde dosya e, Cumhuriyet Başsavcılığı e, aşamasından geçti ve ilgili daireye intikal etti. Orada incelenmeye başladı. Fakat daire yapmış olduğu inceleme sonucunda bazı usulü eksiklikler, özellikle tebligata ilgin, ilişkin eksiklikler tespit etti ve dosyayı bu eksikliklerin ikmali için mahalli mahkemesine iade etmişti. Mahalli mahkemesi e, bu eksiklikleri ikmal ederek dosyayı tekrar e, Yargıtay'a e, gönderdi. Cumhuriyet e, Başsavcılığımızda gerekli incelemeler tamamlandıktan sonra en kısa zamanda e, ilgili dairesinde görüşülmeye başlayacaktı. Zaten ilgili dairesi iade etmeden dosyayı gündeme almıştı. Bu nedenle herhangi bir zaman dilimi e, kestirmek, belirlemek söz konusu olamaz ama daire öncelikle daha önce sırası geldiği için bu dosyayı öncelikle ele alacağını düşünüyorum. Bu konudaki takdir şüphesiz ki ilgili dairesinin başkan ve heyetindedir. Biz ümit ediyoruz ki bu dosyanın yılbaşından önce çıkacağını tahmin ediyoruz ama tabii bu kesin değildir. Böyle bir süre belirlemek de söz konusu olamaz ama bu sadece tahmindir. Evet.
Yılbaşından önce Yargıtay.
Çıkacağını tahmin ediyoruz.